Tekrar merhaba arıcı arkadaşlar. Bol bereketli bir gün diliyorum. Herkese hayırlı işler olsun diliyorum. Bugün 3 Haziran 2020. Bugün hava çok soğuk ve kapalı bir hava var. Rüzgarlı. Arı çıkmıyor dışarı. Arı hep içeride. Arkadaşlar ben size bir şey tanışacağım. Arı otuyla ilgili. Ben buraya 30 Nisan'da arı otu ektim şu tarlaya. Şu gördüğünüz tarlaya. Arılıkta hemen, arımın hemen önünde. Yalnız bir ay oldu. Bugün 3 Haziran. Hemen hemen 33 gün oldu. Hiçbir belirti yok. Var ya, değişik çeşitli otlar var ama ben tanımıyorum. Acaba filizlenmiş mi? Bu otların içinde benim ektiğim arı otu var mı? Filizi nasıldır? Toprakta çıkış şekli nasıldır? Onu öğrenmek istiyorum. Acaba tuttu mu, tutmuyor mu? Tutmadım. Buranın da hava şartları soğuk geçiyor. Ondan olabilir mi? Bileniniz varsa lütfen yorum yapın. Bekliyorum. Şöyle diğer otlardan farklı şöyle bir yapraklar var. Bunlar olabilir mi acaba? Şöyle göstereyim. Bir tek yabancı olarak bunları görüyorum. Emin değilim. Acaba bunlar mı diye. Bileniniz varsa lütfen yorum yapın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize kolay gelsin. Bol kazançlı bir seneler diliyorum. Ay çekirdeği falan ekmiştim. Onlar olmuş. Tabii bunları kısa sürede ekmiştim ama bizim arı otu, diğer adıyla kara buğday, fasulye diye adlandırılan bir arı otudur. İşte şu an bir şey görünmüyor. Bir ay geçti. Bileniniz varsa hatta filizlenme, toprakta çıkış şeklini bilen varsa lütfen atsın bana. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.